Efendim, Antalya Diplomasi Forumu tüm hızıyla devam ediyor. Çok coşkulu bir kalabalık var. Çok değerli isimler de yine Antalya'da. Benim de çok değerli bir konuğum var. Kırım Tatar Türklerinin milli lideri Abdülcemil Kırımoğlu. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçtiğimiz yıl yine beraberdik. İyi bir yayın yapmıştık birlikte. Ama bizim yayınımız ne kadar iyi olsa da gündemdeki gelişmeler bir o kadar da sancılı. Bu bağlamda özellikle yani Türkiye'nin tutumu da belli. Kırım'ın ilhakını kesin kes kabul etmiyor. Ama savaş sonrası planda, Rusya-Ukrayna savaşı sonrası planda Kırım'ın geleceğini nasıl öngörüyorsunuz? Nasıl bir atmosfer var?
Şimdi barış konusunda çeşit türlü müzakereler gidiyor, çeşit türlü teklifler. Bu konuda elbette bizim için çok önemli Türkiye'nin tavırı. Türkiye 2014 yılı Kırım'ın işgalini bugüne kadar hep pozisyonu değiştirmiyor. Hep açıklamalarda ve gelecek kayıtlarda der ki biz Kırım işgalini tanımıyoruz. Ukrayna toprağıdır ve işgalciler o toprakta gitmesi lazım. Bizim için çok önemli. Aslında bütün dünya böyle fikirde idi. Ama son zamanlarda bu Amerika'da seçimlerden sonra biraz durum değişti. İktidara bir dengesiz adam geldi. Tuhaf tuhaf şeyler söylüyor. Putin'le yakın olmaya çalışıyor. Yakında onun elçisi, Putin'e gönderdiği elçisi Steve Witkoff bir açıklama yaptı. Dedi ki bu savaşı durdurmak için esas problem orada toprak problemi. Rusya'nın istedi orada işgal ettiği 5 bölge Lugansk, Donetsk, Herson, Zaporojye ve Kırım. Ruslar Rusya toprağı olduğunu tanımasını istiyor. Eğer bu meseleyi biz becerip olsak onu Ukraynalıları kandırıp olsak o zaman barış tez olacak. Yani Rusya'nı memnun etmek için bizim topraklarımızı hediye etmek istiyor. Ne diyoruz ki sen o kadar Putin'i memnun etmek istiyorsan Kaliforniya'nı ver, Alaska'nı ver. Yani bizim tarafından hiç kabul edilmeyecek bir teklif. Onun dediklerine göre orada referandumlar geçirilmiş. Orada Rusça konuşan insanlar gayet çokmuş ve onların o referandum esnasında büyük çoğunluğu Rusya'ya katılmak istediklerini ifade etmişler. Biz de diyoruz ki bu işgal Otomatların namlusunda insanları referanduma göndermek kanun, birinciden kanunsuz, ikinci tarafından savaş suçudur bu. Sen nasıl olarak da kocaman devletin diplomatı olarak böyle kelimeleri kullanıyorsun? Ama maalesef gerçek böyle. Böyle durumda elbette Tayyip Erdoğan'ın böyle davranışı, tavırı bizim için çok önemli. Ve sonki zamanlarda Recep Tayyip Erdoğan otoritesi Ukrayna'da çok yükseldi. O Washington'da Zelenski'nin karşı bu Trump'ın, onun yardımcısı J.D. Vance'ın aptal davranışlarından sonra burada böyle sıcak karşılamalar, gerçek misafirperverliği büyük etki yarattı Ukrayna'da. Şimdi elbet Ukrayna zor durumda, nasıl da olsa bu ateşkes konusunda çok yürütüyor ama Tayyip Erdoğan söylediği gibi sürekli istikrarlı barış olması için bu barış anlaşması mutlaka uluslararası kaidelerini, kanunlarını göre olması lazım. Ve onun da birinci şartı devletlerin toprak bütünlüğünü sağlamak. Bu şart kabul edilmeyince hiçbir sürekli barış olmayacak. Bu ateşkes yalnız vaktince, evet, ateş susulacak neler, bombalar, ama bundan sonra daha hızlı savaş olması imkanı var.
Kesinlikle öyle. Şimdi aslında Donald Trump ve Donald Trump sonrası küresel sistemdeki değişiklik çok ciddi boyutlara ulaşacağı benziyor. Gerek hem Rusya-Ukrayna savaşının geleceği, gerekse de aynı zamanda küresel sistemde özellikle bu tarife krizi, gümrük vergisi krizi minvalinde bazı gelişmeler var. Bunun yanında nadir toprak elementlerine sahip, çok ciddi ölçüde sahip Ukrayna. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik garantilerinden önce nadir toprak elementleri noktasında bir anlaşma zemininin oluşması çabasına ne dersiniz?
Bakın şimdi Trump'ın isteği oradaki bizim kaynaklarımızı ona vereceğiz. O savaş büyük savaş başlandıktan sonra bugüne kadar verdiği destekleri, yardımları onun rakamlarına göre 300 milyar dolar civarında, bizim rakamlarımıza göre 107 milyar dolar. Onu şimdi Ukrayna tarafı borç olarak tanınmasını istiyorlar. Ama biz diyoruz ki bakın 1994 yılı biz Budapeşte Memorandumu imzalamıştık.
O da Amerika'nın baskısından olmuştu. O memoranduma göre biz nükleer silahtan vazgeçiyorduk ve nükleer silahlı ülkeler, birinci sırada Amerika, İngiltere, Fransa ve Rusya, bizim toprak bütünlüğümüzü ve bağımsızlığımızı garantörü olacaktı. Tamam, bir o garantörlerin birisi haydut olup çıktı. Bizim garantör olacak yerine bizim de toprağımızı işgal etti. Ama siz şimdi verdiğiniz yardımı borç olarak tanımamızı istiyorsunuz. Ya öyleyse sizin borcunuz bize ne kadar olacak? Biz bu savaş esnasında en azından 1 trilyon dolar civarında zararımız oldu. Ve ben insan kayıplarımızı söylemiyorum. O kadar binlerce binalarımız, kültür merkezlerimiz yıkıldı. Hastanelerimiz, okullarımız, üniversitelerimiz. Bunun tazminatı ne olacak?
Peki Joe Biden döneminde bir hata yapıldığını düşünüyor musunuz? Yani Joe Biden o uzun menzilli füzelerin kullanılması, Avrupa Birliği'nin savaşa devam etmesi konusunda dayatmalarda bulundu. Ki AB ülkeleri de zaten halihazırda savaşın devamından yanaydı. Türkiye'de zamanında masa kurulduğunda 10 Mart'ta yine Antalya Diplomasi Forumu'nda o masa kurulduğunda bir barış zemini oluşmuş olsaydı Ukrayna daha kazançlı çıkmaz mıydı sizce? Yani geç mi kalındı?
Barış zemini aslında olmayacaktı. Çünkü Rusların talepleri mutlaka işgal olan toprakları elinde kaldırmak istediler. O zamanlar aslında bir anlaşma olmadı. Yalnız taraflar kendi isteklerini söylediler. Ruslar kendi aptal taleplerini söylediler. Biz de dedik ki siz şimdi 24 Şubat 2022 yılın sınırına geri gittiniz ama Kırım ve Donbas'ın statüsü konusunda müzakere devam edelim. Ve bu müzakere esnasında 15 yıl içerisinde biz o toprakları kurtarmak için silah kullanmayacağız. Ama ertesi günü Putin kendi sözcüsü Peskov'un sözünü dedi ki Kırım konusunda hiçbir müzakere olmayacak çünkü Rusya'nın anayasasına göre bu Rus toprağıdır. Bundan sonra onlarla nasıl konuşacağız? Nasıl zemin olacak? Öylelikle ve ondan sonra toplu mezarlar meydana çıktı. Buça'da yaptığı vahşilikleri meydana çıktı ve bizim Cumhurbaşkanımız haklı olarak dedi ki Rusya'dan hiçbir müzakere olmayacak. Bu bizim düşmanımız. Savaş sonuna kadar olacak. O savaşı durdurmak hiçbir imkanı yoktu çünkü her şey Rusya'ya bağlıydı. Aslında bu savaşı yarın, şimdi bitirmek mümkün. Tek şart Ruslar bu uluslararası kaidelere uyması lazım. Yani toprakları boşaltılması lazım. Burada da ben çok siyasetçilerle görüşüyorum da diyorum ki, onlar diyor ki ya bu kocaman ülkede nasıl baş edeceksiniz? Onların şartlarını kabul etmezseniz bu savaş durmayacak. Ben diyorum ki bakın, Eğer Türkiye'nin bir kısmı diyelim ki şu Rusya tarafından işgal olsaydı, siz ne diyecektiniz? Başarıp olamayacağız, teslim edelim bu toprakları diyecektiniz. Atatürk ne yaptı? Kaç ülkelerden savaştı? Ama neticede Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü korudu. Bizden ne istiyorsunuz? İşte böyle. Yani ben söylemek istediğim, eğer bir kimseye bir teklifte bulunsan, o teklifi kendine ölçüp bak da, sen bu teklifi kendin kabul edeceksin mi? Ondan sonra başkasına söyle.
Bir de şöyle bir durum da var. Evet, savaş sonrası durumu pek konuşmakta yarar var ama savaş süresince de çok fazla Kırım Tatar Türk'ünün Rusya'nın çok uzak bölgelerine sürgün edildiğini gördük. Bu noktada atılabilecek hukuki adımlar nelerdir?
Yok, sürgün edilmedi ama Rusların politikası şimdi Kırım Tatarları kendi topraklarını terk etmesini istiyorlar. Ve o toprağa Rus vatandaş.
Ben siyasi tutsakları kastediyorum.
Ha, tutsaklar evet. Tutsaklar konusunda evet, Kırım'da esas olarak işgalcilere karşı aktif şekilde davranan Kırım Tatarları oldu. Onun için en çok baskı da Kırım Tatarlara karşı oldu. Diyelim ki şimdi Kırım Yarımadası'nda hapislerde 254 mahpus, siyasi mahpus var. Bunun %55'i Kırım Tatarı. Ama biz nüfusumuz oran olarak %13'üz. Baskıya gelende, mahpuslar gelende bizim oranımız %80-85'e gibi ulaşıyor.
Bir de şu konuya da girmek isterim efendim. Şimdi özellikle Latin harflerine dayalı bir alfabeye geçiş oldu. Latin alfabesine. Bunun yankıları ne oldu? Nasıl karşılandı?
Ukrayna çok müspet karşıladı ve şimdi Ukrayna Eğitim Bakanı kararı da var. Bundan sonra şimdi Kırım Tatar dili Ukrayna alfabesi esasında olacak. Aynı şey Tataristan'da da yapılmıştı ama Rusya yasak etti ve onlar Kiril alfabesinde kaldı. Ukrayna demokratik ülke. Onun için madem ki millet, halk böyle istiyor, öyle de olacak.
Bir de son olarak şunu sorayım. Yani bu evet siyasi konu, evet askeri konuyu konuşuyoruz ama siz nasıl bir ortamla karşı karşıyasınız şu an? Yani oradaki atmosfer ne? Buradaki aslında mevkidaşlarınızla ilgili makamlarla görüşmelerde dile getirdiğiniz sorunların temelinde ne var? Yaşadığınız o zorluklar.
Aslında bu savaş, bu işgal bedeli en çok Kırım Tatarları oldu. Çünkü bizim halkımız 1944 yılı soykırımı ve sürgünden sonra yarım yüzyıl devamında vatanına dönmek için mücadele verdi. Şimdi ise bu 2014 yılın sürgününden, işgalinden sonra yine insanlarımız kendi vatanlarını terk edip başka ülkelere gitmek zorunda kaldı. En acı tarafı bu. Ama şahsen bana gelince benim hayatım büyük kısmı Kendi evimde değil, kendi vatanımda değil, sürgünlükte, hapislerde geçti. Şimdi ise ben Kiev'de, büyük şehirde yaşıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ama halkın durumuna baktığında gerçekten de büyük bir facia halkımız için.
Aslında 81 yıllık bir mücadele sizinki de. Ömrünüzün 81 yılını işte bu mücadeleye adadınız. Teşekkür ediyorum efendim.
Kolay gelsin.
Röportaj talebimizi kabul ettiniz. Efendim, Kırım Tatar Türklerinin milli lideri Sayın Abdülcemil Kırımoğlu'yla yayınımızı gerçekleştirdik. Elbette Rusya-Ukrayna Savaşı'nın gideceği ve Kırım Tatar Türklerinin yaşadığı zorluklar ve durumu da değerlendirmek istiyoruz. Bizler Antalya'dan sözü yine Ankara'ya.